Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, dünyanın en büyük adalet sarayını Ankara'mızda inşa ediyoruz demiş. Gözünüz aydın. Yani sanki dünyanın en büyük bilgisayar fabrikasını, ne bileyim dünyanın en büyük mesela işte nükleer santralini, dünyanın en büyük uçak fabrikasını inşa ediyoruz der gibi böyle övünçle, övünçle söylüyor. Yani bu aslında övünülecek bir şey değil yani. Bu utanılacak bir şey. Yani mesela dünyanın en büyük hapishanesini yapıyoruz. Biz ne kadar büyük bir devletiz yani. Der gibi bir şey. Şimdi neden bir kere bu kadar milyonlarca dosya var bu ülkede? Yani bunu sorgulamak lazım. Yani neden bu kadar adliye yapmak zorunda kalıyorsunuz? Adana'nın adliyesi kocamandı. Daha da büyütmüşlerdi. O da yetmedi, o da iptal oldu. Daha büyüğünü yaptılar. Şimdi Ankara'da aynısı. Tüm şehirlerde daha büyük, daha büyük, daha büyük adliyeler, daha büyük hapishaneler. Maşallah. Çok güzel bir gelişme var yani. Yani dünyanın en güzel üniversiteleri bizde değil. Dünyanın en güzel fabrikaları bizde değil. Ama dünyanın en büyük hapishaneleri, dünyanın en büyük şeyleri, adliyeleri bizde. Yani bu utanılacak bir şey. Neden sürekli büyütmek zorundalar adliyeyi ve neden hakim savcı sayısını sürekli arttırıyorlar? Bakın on beş Temmuz'da toplam hakim savcı sayısı dokuz bin beş yüz civarındaydı. on beş Temmuz olduğunda. Bunun dört bin civarında, dört bin savcı ve hakim görevden alındı FETÖ denilerek. dört bin beş yüz görevden alındı. Sonra beş yüz tanesi geri iade edildi. Ee, yani beş bin, beş bin beş yüz filan. Şimdi yirmi bin var. Bununla övünüyor Cumhurbaşkanı geçen gün. Diyor ki o zaman işte böyle oldu. Şu kadarını görevden aldık. FETÖ diyerek görevden attık. Yerine on beş bin tane daha almışlar. yirmi bin hakim savcı olmuş. Hapishaneler arttırılıyor. Bizim Adana'da yeni bir hapishane daha yapılmış. Geçen de bir dosyaya bakıyorduk. Ee, dediler, ne dediler? Suluca mı, Uluca mı bir hapishane ee, Adana'da. Yani ben e, Kürkçüler Hapishanesi var. Orayı iyi biliriz de Anlamadım bu dedim. Nerede dedim bu hapishane? Dediler Adana'da. Ne zaman yapıldı? Yeni yapılmış. Yeni açılmış. Ve yedi kişilik koğuşta kırk kişi kalıyormuş. Evet. Bir avukatın babasını geçen gün tutukladılar. Adam bir şeyden haberi yok. Ee, suçu yok bana anlatıldığı kadarıyla bir iftiraya uğradı. Neyse konumuz o değil. Ee, işte onu konuşurken yedi kişilik koğuşta babası kırk kişiyle kalıyor. Şimdi burada insan nasıl yaşasın yani? İşkence yani. Hapishane ayrı bir işkence, çok aşırı kalabalık olması da ayrı bir işkence. Yani habire hapishane yapıyorlar, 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 yetmiyor. Hala yedi kişilik koğuşta kırk kişi kalıyor. Bu kadar çok dosyanın olması, bu kadar çok adliyeye ihtiyaç olması, bu kadar çok polise ihtiyaç olması, bu kadar çok hapishaneye ihtiyaç olması normal midir ya? Yani altı sene, sekiz sene evvel dokuz bin hakim savcı varken şimdi yirmi bin. Türkiye'nin nüfusu iki katına mı çıktı ya sekiz senede? Yani sekiz sene evvel seksen milyonduk, şimdi seksen beş milyonuz. Yani yüz altmış milyon olmadık yani. İki kat hakim, iki kat polis, iki kat adliye, iki kat hapishane. Nedir ya bu? Bunların hepsi milletin cebinden çıkıyor. Bize habire vergiyi dayıyorlar, habire zam yapıyorlar. Hepsini biz yap- yapıyoruz yani. Bizim paramızla yapılıyor. Nasıl bu duruma geldi? Bakın on beş Temmuz'dan sonra iki milyon kişiye terör soruşturması açılmış. iki milyon. Türkiye seksen beş milyon. sıfır on sekiz yaş arası yirmi üç milyon falan yaklaşık. yirmi beşe kadar da yolu var. Delileri, çocukları da saymayın. Şey, e, deli ve ihtiyarları saymayın. yirmi beş. Kaldı altmış milyon. altmış milyonda iki milyon. Yani otuz kişiden birisi. Terörist mi? Böyle bir ülke dünyada var mı yani? Susturmak istediklerine terör damgası vuruyorlar, soruşturma açıyorlar. Benim terörle ne alakam vardı da siz beni terörden, terör propagandasından tutukladınız? Ben terörist miyim? Terör örgütünden miyim? Ben onlarla bir alakam mı var ki? Niye onların propagandasını yapayım ki? Ben onlardan mıyım ki? Siz onlarla çözüm süreci bilmem neler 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 yapıyorsunuz. Ben oldu bitti eleştirmişim yani.
Siz onlarla beraberken ben onları eleştiriyordum. Şimdi sen hangi yüzle bana bu iftirayı attın? Böyle birçok insan bu şekilde oldu. iki milyon. otuz kişiden bir terörist mi ya? Veya terör propagandası mı yapıyor? Bu kadar soruşturmalar. Polislere de yazık günah. Birçok polis, geçenlerde birisi söylüyordu, yüzde otuzu intihar etmeyi düşünüyormuş. Ya da şey, yüzde otuz değil neydi? E, mesleğinden memnun olmayanlardı galiba. Polis olmak istemiyorum, imkanım olsa bırakır giderim tarzında konuşanlar. Anket yapılmış da. Yani yazık günah, bu kadar polisleri yormanın da bir anlamı yok. Onları da çok yoruyorlar. İki kat polis aldılar göreve. E, Türkiye iki katına çıkmadı yani. Bu millete yazık günah. Bu kadar polise maaş veriliyor. Zengin bir ülke değiliz yani. Velhasıl polisleri de yoruyorlar, milleti de yoruyorlar. Sürekli bir düşman üretiyorlar. iki milyon kişiye terör soruşturması açarsan, bunun manası şudur. Tüm milleti korkutmak istiyorsun sen demek ki. Sen niyetin bu. Tüm milleti korkutmak istemeseydin sen iki milyon kişiye terör soruşturması açmazsın. iki milyon kişiye terör soruşturması açarsan bunu seksen beş milyonu korkutmak için yapıyorsun demektir. Öyle de oldu zaten. Nice insanlar çevreleri korktu, selam vermez oldu. Artık bu insanlar hiçbir yere gitmez oldu. Hiçbir sosyal faaliyete katılmıyor, hiçbir cemaate katılmıyor, hiçbir konferansa katılmıyor. Adamın ödü kopuyor. Milleti korkak yaptılar. Bir devlet kendi milletini korkak yaparsa bu bir tehlikedir. Korkak bir milletle bir devlet yükselemez. Yani kendi milletlerini korkak yapıyorlar. Sürekli korku, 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 korku. Herkes her an bir şey olabilir diye düşünüyor yani. Acaba bize de gelirler mi? Çünkü iki milyon insana yapılmış bu soruşturma. Hepsi hapse atılmıyor tabii. Bir kısmı mahkemelerde sürünüyor. Bir kısmı savcılık aşamasında. Ve bakın iki milyon soruşturmanın yüzde elli ikisi de kıyok veriliyor. Yok ya da kıyok. Yani mahkemeye gerek görülmeden bırakılmış. Bu ne demek? bir milyon demek. Yani dosyaların yarısından fazlası boş. Boş. Geriye kalan o yarısının da yüzde elli üçü mü elli beşi mi beraatle sonuçlanmış. Bakın.
Yani toplamda yüzde yetmiş beş hatta seksen civarında içi boş dosyalar. Yani yüz dosyanın sekseni boş yani. Sırf adama zulüm olsun, sırf gözdağı vermek olsun, sırf insanlar korksun yani. E şimdi tabii böyle milyonlarca dosya olunca habire adliye yapmak lazım. Habire hapishane yapmak lazım. Ya neden bu kadar adliyeye ihtiyacınız oldu sizin ya? Çünkü herkesi susturmak için habire dosya açıyorsunuz ya. Bu kadar susturmaya gerek mi var yani? Yani toplumunuzu bu kadar ödlek yapmak iyi bir şey mi? Yani bu kadar korkaklaştırılan bir toplum yarın bir savaş olsa savaştan kaçar, vatanını satar ya. Düşmanla savaşmaya bile korkar ya. Bu, bu kadar korkutmayın toplumu. Korkak insandan ne hayır gelir vatana, millete? Ya efendim işte e, biz yapmak zorundayız. Nasıl yapmak zorundasın ya? Sen yüzde sekseni bunun boş. Yani yüzde seksen ne demek? iki milyon, bir milyon altı yüz bini boş. Ha geri kalan dört yüz bin, onların da birçoğu boş da haksız yere ceza verilmiş oluyor, süründürülmüş oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Yani onlar da yine adaletli değil. İşte ondan sonra habire daha büyük adliyeler yapıyoruz.